Merhabalar dostlar, bir önceki videomuzda son bir haftadır en çok oranları artan ve azalan hisselerle 7 gün peş peşe alınan hisseyi arkadaşlar anlatmıştık. Şimdi bu videomuzda yine 1 Kasım 2024 tarihli rapora dayanarak son bir ayda en çok alınıp oranları artan ve azalanlarla en çok 10 gündür peş peşe satılan hisseye hemen bakalım arkadaşlar. Baktığımız zaman son bir ayda Hektaş, Manas, Kopol, Medical Park, Bobet, Zoren, ALKLC, Sanfuem, Mediterra ve DAP Gayrimenkul arkadaşlar yabancı oranları en çok artanlar ki baktığımız zaman Hektaş 5.41 olarak yabancı oranı artmış, ciddi bir artış arkadaşlar. Bu bıyıklı mı değil mi o tartışılır yabancı olarak da. Arkasından Manas arkadaşlar artış olarak gerçekleşmiş gözüküyor. En çok azalan alanlar ise Ahsen Gayrimenkul, İsfaş, Magen, Esen, DCDTR, Horos, Sur Gayrimenkul, Tera, Fuzul Gayrimenkul ve Migros. Arkadaşlar burada azalışlar oldukça dikkat çekici bakın. Burada artanların %5.41 artma oranı varken azalanlar bakın Ahsen'de eksi 16, İsfaş'ta eksi 15, Magen'de eksi 14, Esen'de eksi 12, DCTR'de eksi 11 oranında kaçış var arkadaşlar. Yabancı kaçışı var gözüküyor oransal anlamda. Peki gelelim arkadaşlar en çok yabancıların kaçtığı hisse bazına baktığımız zaman hangi hisse hemen onu da bulmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz videoyu aşağı alırsak. Evet arkadaşlar Suven bakın 10 gündür peş peşe satılıyor. 16 Ekim'den itibaren 1 Kasım'a kadar, yani 31 Ekim dahil öyle diyeyim. 1 Kasım demeyelim. 31 Ekim'e kadar yabancı oranı en çok peş peşe azalan arkadaşlar. 10 gündür peş peşe azalan Suven olarak karşıma çıkıyor. 5.98'den başlamış serüvene 5.95, 91, 89, 80, 13, 08, 07, 07, 07, 07 ve küsuratlarıyla beraber arkadaşlar 10 gündür peş peşe yabancıların satış yaptığı hisse olarak karşımıza çıkıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.